Başında gördüm olanları.
Evet Fikret Bey, sizin ifadeniz.
<clears throat> Remzi amcamın dediği gibi oldu komiser bey.
Siz ne diyorsunuz?
Ee, vallahi babam doğru söylüyor komiserim. Aynen öyle oldu.
Öyleyse şu an Remzi Bey'i salıvermek durumundayım. Çöz oğlum.
Yukarıda Allah var Remzi. Adaletin elinden kaçtın ama onun elinden kurtulabilecek misin? Yaptığın yanına kalmayacak.
Oğlum Ali, burası yeri değil.
Ali kardeşim acını biliyoruz ama...
Varımı, yoğumu, paramı, pulumu, hakkımı çaldınız. Ama Ayşe'mi, onu kanını size heder ettirmeyeceğim ben. Artık yeter. Benim de hiçbir şeyimi alamayacaksınız.
Bırakın gitsin. Gitmeyin peşinden.
E, ne yapmaya çalışıyor Ali amcam?
Yapma oğlum, acısı var.
Niye yalan söyledin anne? Orada değildim bile. Nasıl yalan söylersin?
Oradaydım yavrum. Sen beni görmedin ki. Ayşe düşüverince telaştan kimseyi görecek hali mi vardı senin?
Yalan söylüyorsun anne. Belli etmemeye çalışıyorsun ama anlıyorum gözlerinden.
Ne yalanı kızım? Ne borcun var yalana?
Ayşe yengemi hep kıskandı şimdiye kadar. Öldüğüne sevinmişsindir bile değil mi? Oğuz gibi bir oğlu olduğu için, hep senden üstün olduğu için çekemedin onu değil mi? Ayşe yengem senin içindeki bu kötülüğün zerresini bile aklından geçirmezdi. Oğuz o kadar şanslı ki öyle bir anne yetiştirdi onu. Senin boy ölçüşemeyeceğin bir anne. O yüzden sen ancak onu kıskanmakla yetinebilirsin. Asla onun gibi olamazsın. Asla. Dur baba. Ya sana ne demeli? Ayşe yenge sizin geliniz değil miydi? Ne kötülüğünü gördünüz şimdiye kadar. Ali amcam en küçüğünüz sizin. Abiliğinizi böyle mi gösterecektiniz baba?
Öyle kızım öyle. Ali kardeş ama Remzi de kardeş işte. Hem ölen de ölmüş gitmiş zaten. Ne yapaydım?
Sırma. Sırma dur. Ben de senin kadar üzülüyorum. Ama olan oldu artık. Babamı kaybetmeyi nasıl göze alırım? Kendini benim yerime koysan.
Ali amcam karısını, Oguz annesini kaybetti. Sen kendini onların yerine koy.
<laughs> Şimdilik her şey tıkırında gidiyor. Ali çileden çıktı. Olanları hazmedemez artık. Hadi git bak bakalım ne yapıyor şimdi.
Kim?
Ali amcan kim olacak? Git ne yapıyor öğren, haber et.
Seni elimden aldılar Ayşem. Yetmemiş gibi bir de yanlarına kaldı. Ama ben bırakmayacağım Ayşe. Kanını yerde bırakmayacağım. Ne yapıyorsun Ali sen? Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Şeytana uydurma beni. Nefsimi mağlup ettirme beni. Allah'ım.
Remzi amca! Remzi amca! Remzi amca aç kapıyı! Remzi amca aç kapıyı!
Ne biçim vuruyorsun kapıyı be? Ne var?
Ali amcamlara uğramıştım amca.
Ee?
Beline silah koyarken gördüm. Allah muhafaza bir deliliğe kalkışırsa diye korktum. Ne olur ne olmaz. Sen temkinli ol amca. Hali hiç iyi değildi.
Sen rahat ol yeğenim. Ali onu nasıl kullanacağını bile bilmez. Sağ ol yine de.
Delendin mi Ali sen?
Adaletin elinden kaçtın ama onun elinden kurtulabilecek misin? Yaptığın yanına kalmayacak. Varımı, yoğumu, paramı, pulumu, hakkımı çaldınız. Ama Ayşe'mi, onun kanını size heder ettirmeyeceğim ben.
Yapar mı yapar. Bakışları hiç iyi değildi. Aklına koymuş besbelli.
Uf. Ne diye gittin yetiştirdin Remzi'ye hemen ha?
Ne yapsaydım baba? Ali amca kafaya koymuş belli, vuracak Remzi amcamı. Adamın haberi olsun dedim.
Neyse. Yaptın artık. Of. Ama ok yaydan çıktı bir kere. <laughs> Ne demişler? Eden bulur değil mi? <laughs> Of. Of. Sıdıka! Nerede kaldın? Sıdıka!
Geldim, geldim işte geldim.
Oy, oy, oy. Bu nasırlar azdı yine. Yürütmüyor adamı. Kes şunları da rahatlayın biraz. <laughs>
Ne o Haşim Efendi? Ne o sırıtmalar böyle? Ayıp ayıp. Aileden daha yeni cenaze çıktı. Senin ağzın kulaklarında.
Karışma bana. Sen istediğin kadar somut. <laughs>
Neyse, Remzi cezası buldu ya, o gülmesin bari.
Ne cezası? Remzi'yi salıverdiler. <laughs>
Aa, nedenmiş o?
Remzi Ayşe kazayla düştü, başını çarptı dedi. Herkes de onayladı. Halime bile kazayla oldu, gördüm diye ifade verdi. Bravo vallahi kadına.
Hepiniz bir oldunuz da Ali'yi yalancı çıkardınız değil mi? Yazıklar olsun size.
Ah yandım. Ne yapıyorsun karı? Ha.
Ali'nin ciğeri yandı. Senin ayağın yanmış çok mu? O Halime kadının da boyunun ölçüsü alacağım. Görür o gününü.
Dik başlı karı. Yaktın beni. Sen de ne duruyorsun öyle? Soğuk su getir. Ah!
Allah Allah.
Hoş geldin abla, buyur geç. Ben de çay yapıverdim tazecik. E geçsene. Dikilip kalıverdin öyle.
Geçmeyeceğim Halime. Bugün komisere dediklerini sormaya geldim sana.
Kız! Kız sen ne yaptın bugün he? Yalan konuşmaya utanmıyor musun he?
Aa, aa.
Hıpı!
Durun kız. Benim bir kötülüğüm yok. Komiser ne sorduysa onu söyledim dosdoğru.
Neymiş o doğru? Bir de bize söyle bakalım şimdi.
E işte Ayşe onlarla çekişirken o da işte ne olduysa oldu. Takılıp düşüverdi zavallı.
Sen insanlıktan çıkmışsın Halime. Yazıklar olsun sana. Tüh!
Vallahi böyle gördüm, yemin billah.
Bu yeminlerini sakın unutma Halime. Nasıl